Cadı annem beni zehirledi. İyi seyirler. <clears throat> Sonunda sabah oldu. Yeni bir gün. Başlıyoruz. Neyse sessiz olayım da kızım uyanmadan bir yemek yapalım. Tamam. İşte hazır. Bu burada pişti. O sırada başka ne yapayım, başka ne yapayım? Mesela bir içecek. Somon balığından. İşte böyle. <laughs> Tamam. Sonrasında da bir tatlı yapalım. Sonrasında da bu tatlıyı şöyle. Tamam. İyice pişmiş. <clears throat> Şöyle gitmek istiyorum ve buradan birazcık bunu, birazcık da şundan, hayır, şundan. İşte böyle. Tamam. Son olarak da bunu yerine bırakalım. Son olarak da şöyle bir tane şundan koyayım. Tamam. İşte hazır. Artık uyanabilir. <laughs> Bu tatlıyı da fırına verelim. Çok iyi gözüküyor ya. Harika ya. Bu işe bayılıyorum. Bunu birazcık daha kızartayım bari. Tamam. Uyandıralım. Günaydın kızım. Günaydın annem. Bir ne? Sana yemeklerini yaptım. Ve işte burada da sana özel bir turta. Hem de en sevdiğinden bal kabaklı. Aa, gerçekten mi? Yes be. Neyse tamam, yiyeyim bari. Tamam, o sırada ben de kendi kahvaltımı yapayım.
Hadi sen ye kızım, ye ye. Ne oldu, yesene. Anne bu birazcık tuhaf sanki kokuyor. <laughs> Saçmalama kızım ya, her zamankinden. Aslında pekala yiyeceğim. Hadi yesene kızım, ye. <clears throat> Tamam. Hadi hadi ye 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 ye. Güzeldi anne. Ah, beğenmene sevindim. <coughs> Çok güzel. <laughs> Ne oldu kızım? Bilmiyorum anne. Sanki bir şeyler mideme dokundu. Önemli değil. Bazen olur böyle şeyler. Hadi tatlı yiyelim. Tamam. Al bakalım. Sen istemiyor musun? Yok ya. Ben neyse televizyon falan izleyeyim. Hadi görüşürüz. <laughs> İçine ne kattın bunun anne? Boş ver, bu özel tarifim. Neyse, seninle bir şey konuşmak istiyorum kızım. Artık cadı olmak istiyor musun? Anne, kaç kere daha diyeceğim? Hayır. İyi o zaman. Olacakları ben karışmam. O zaman sen görürsün bakalım. Acaba cadı olacak mısın, olmayacak mısın? Başlıyoruz. <clears throat> Kızım yemekte ne istersin? Balık mı yapayım yoksa et mi? Aa, et et. Tamam. Başlayalım bakalım.
<clears throat> Ay bu ne olmuş böyle? Tamam, kendime de bir tane balıklı yemek yapayım şöyle. Tamam. <clears throat> Artık ben buna dayanamayacağım. <clears throat> Benim annem de cadıydı ve ben de cadıyım. Ve benim kızım da cadı olmak zorunda. <clears throat> Tamam. Kızım. Geliyorum. Aa, ne çok güzel. En sevdiğinden yapmışsın. Köfte. Evet kızım. Hadi ye. Bir saniye, boğazım kurudu valla. <clears throat> Neyse yiyeyim hadi. Aa, olamaz. Olamaz. Kızım uyan. <clears throat> Neyse hadi gel doktora gidelim. Tamam. <clears throat> Merhabalar efendim. Merhabalar. <laughs> Evet, kızınızın önemli bir şey yok. Sadece zehirlenmiş. Yani bayağı ve bir değişik bir zehirdi bu. Bunu belirtmek isterim. Yani normal zehirlenme değil. Ha, anladım. Neyse, önemli bir şey değil. <clears throat> Kızım. <clears throat> Merhaba anne. Cadı olacağım. Söz veriyorum. İşte böyle. <laughs> Hadi gel eve gidelim. Ama anne. Hadi hadi. Ama daha bitmemişti. Aa, ona bir şey olmaz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.